Şekildeki devrede S anahtarı açıkken pusula şekildeki gibi durmaktaymış. Yani pusula bu yerin manyetik alanını göstermekteymiş. Yerin manyetik alanı bu. S anahtarını kapattığımızda ne olur? Akım geçmeye başlar. Bu geçen akım sağ el kuralına göre şu yönde dönen bir manyetik alan oluşturur. Bu yönde dönen manyetik alanda pusulanın bulunduğu yere uygularsanız yerle beraber şöyle bir bileşkesi olur. İşte pusulanın N ucu bu tarafa doğru döner. Yani artık yeni manyetik alanınız B olur. Önceden B yerde mıknatısın manyetik alanını buna eklediğimizde ikisinin bileşkesi olan şöyle bir manyetik alan oluştu. Bu yöne baktığınız zaman da saatin ters yönünde bir dönme hareketi sağlamış oldu. Şimdi ifadelere baktığımızda yerin manyetik alanı vardır. Zaten başlangıçta onu gösteriyordu. S anahtarı kapatıldığında pusula yine saatin ters yönünde dönmüştür. Bunu izah ettik. S anahtarı kapatıldığında pusula iğnesinin hareketlenmesi akım geçen telin etrafında manyetik alanı oluştuğunu kanıtlar. Zaten akım geçen telin etrafındaki manyetik alanda burada anlatılan olaya benzer bir şekilde tesadüfen bulunmuş. Hans Christian Ørsted tarafından tesadüfen arkadaşlar bu tespit edilmiş. Manyetik alanda bu şekilde telden geçen manyetik alanda bu şekilde ispatlanmış oluyor. Doğru cevabımız E seçeneğidir.